Merhaba arkadaşlar, bugün Roger kahramanını anlatacağım. Kendisi savaşçı nişancı. Ormanda oynanılması öneriyor ama bakalım ormanda bulamazsam ben A D C'de oynarım. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Hemen başlayalım. Kahramanımızın pasifi şu şekilde. Roger hem insan hem de kurt formuna geçebiliyor. Roger'ın insan formundayken yaptığı temel saldırı ve beceri hasarı rakibin mevcut canına oranla ek hasar veriyor. Roger'ın kurt formundayken yaptığı temel saldırı ve beceri hasarı da rakibin kaybettiği canına oranla ek hasar veriyor. Önce insan formunun becerilerine bakıyoruz. Birinci becerisi hedeflenen yöne peş peşe iki el ateş ediyor. İlk yaptığı atış rakibi tutarsa bir buçuk saniyeliğine yüzde seksen yavaşlatıyor. İkinci ettiği ateş tutarsa rakibin fiziksel savunmasını beş saniyeliğine on azaltıyor. İkinci becerisi Roger iki buçuk saniyeliğine yüzde yirmi hareket hızı ve yüzde yirmi saldırı hızı kazanıyor. Ultisi aslında tam olarak bir ulti gibi değil, değişim. Kurt formundan insan formuna, insan formundan kurt formuna geçmek için kullanılıyor. Roger ileriye doğru atılıyor, kurt formuna dönüşüyor ve üzerine atladığı rakiplere hasar verip onları sıfır nokta sekiz saniyeliğine yüzde doksan yavaşlatıyor. Roger kurt formundayken yirmi hibrit savunma ve yirmi beş hareket hızı kazanıyor. Geldik kurt formunun becerilerine. Birinci becerisiyle rakibe bir pençe saldırısı yapıyor. En fazla üç kişiye sekiyor bu hasar. Pençe saldırısı yaparken hedef alınamaz oluyor. Eğer bu beceriyle skor veya asist alırsak becerinin bekleme süresi yüzde seksen azalıyor. İkinci becerimiz Roger uluyor ve saldırı hızını beş saniyeliğine bir nokta on beş katına çıkarıyor. Uluma esnasında görüş alanı içerisinde canı yüzde kırkın altında olan bir rakip varsa Roger'ın hareket hızı yüzde elli artıyor. Ultisi yani değişimi Roger ileriye doğru atılıyor ve insan formuna bürünüyor. bir buçuk saniyeliğine kalkan kazanıyor.
Geldik antrenman moduna. Birinci becerimizle iki tane top ateşliyoruz. Bu becerinin menzili gerçekten çok uzun, çok uzaktan ateş edebiliyorsunuz. İkinci beceriyle hareket hızı kazanıyoruz. Ultimizle hedeflenen yere atlayıp kurt formuna dönüşüyoruz. Ve eğer atladığımız yerde bir rakip varsa onlara tabii ki hasar da veriyoruz. İnsan formuna dönerken hasar vermiyoruz. Kurt formuna geçelim. Şu anda rakibin canı yüzde kırkın altında olduğu için ikinci beceriye bastığımda ekstra hareket hızı kazanıyorum. Ve birinci beceriye basıp rakibi kestiğimizde birinci becerinin bekleme süresi düşüyor. Şimdi gelelim pasifine. Pasifi bu kahramandaki bence en önemli şey. Rakipte henüz canı full olan bir kahraman varsa bizim o kahramana vurduğumuz ek hasar doksan beş. Ama kurt formundayken vurursak vurduğumuz ek hasar yirmi yedi oluyor. Rakibin canı ne kadar fazlaysa insan formundayken o kadar fazla hasar veriyoruz. Verdiğimiz ek hasar düşüyor. Kurt formundayken rakibin canı ne kadar azsa o kadar fazla ek hasar veriyoruz. Şu anda yetmiş sekiz ek hasar veriyoruz. Bu da şu demek oluyor. Rakibin canı yüzde ellinin altına inene kadar insan formundayken ateş etmek, yüzde ellinin altına düştükten sonra kurt formundayken hasar vermek rakibe daha fazla ek hasar vermenizi sağlar. Kahramanın kombosu şu şekilde. İnsan formunda dolaşmanız sizin için daha iyi olur. Çünkü birinci becerinizin menzili çok uzun ve ayrıca ikinci becerinize basarak hareket hızı kazanıp yetişmek istediğiniz yere daha hızlı yetişirsiniz. Tabi orman dönerken bunu yapmanıza gerek yok. Kurt formuna da bürünüp ormanlara fazla fazla hasar verebilirsiniz. Ormanları daha hızlı dönmek için. Kahramanın kombosu şu şekilde. Birinci beceriyle rakibin zırhını delip onu yavaşlatıyoruz. İkinci beceriyle hareket hızı kazanıp kurt formuna bürünüyoruz. Buradan da tekrar ekstra bir saldırı hızı kazanıp rakibe vuruyoruz ve birinci becerimizle bitirici hasarı atıyoruz. Tam kombosunu göstereyim. Zaten birinci beceriyi attıktan sonra canı yüzde ellinin altına henüz tam inmedi. Bir tane daha vuruyorum. Şimdi vuracağım her hasar ona daha fazla oluyor. Rakibin canı azken kurta dönüşmek çok daha sağlıklı oluyor. Birinci beceriniz rakibi kestikten sonra ya da asist aldıktan sonra tekrar döndüğü için kurt formunda dolaşarak diğer rakipleri de avlayabilirsiniz. Kahraman bu kadardı. Hadi şimdi oyuna geçelim. Aldım geldim arkadaşlar Roger'ı. Ben normal seçmiştim ama arkadaş yeni kitledi. Değiştirmedi. Sen A D C'ye git dedi. Dedim bir A D C'de deneyeyim. Bir el ormanda denedim de pek olmadı. Böyle bir bakalım A D C'de nasıl olacak. Diğer orta çimene girmek istiyordum normalde ama bak işte giriş yaparken unuttum. Neyse. Kral buraya gelmiş. Bunu biz şöyle birinci beceriyle dürtmeye çalışacağız. Birinci becerisinin mesafesi felaket uzun.
Çok güzel. Rakipte Feni falan var. Bize biraz sıkıntı olacak ama. Kral hazır becerin yokken üstüne atlayayım diyeceğim de şimdi ikinci becerim vardır. Atlarız, boşa gider. Ya bu ne ya? Yürüyerek yetişemiyor muyuz adama? Böyle saçma şey mi olur? İlham da boşa gitti. İkinci becerisinde halbuki doşladık. Ne güzel yan açtık. Dedim güzel hasar atarım en azından. Ne base base yapıyorsun kanka? Birim var arkanda. Aynen. Tamam kral, sakin ol ya. Vurmayız. Salın beni. Beni salın. Buraya gelen çok yalnız ha. Bak ya. Nerede? Clint nerede? Öldü tamam. Clint asist bile saymadı bize. Aa, bir dakika ölmemiş. Aa, öldü zannediyorum. Clint ölmemiş ki. Kimi kestiler o zaman bizden? Bir dakika bakayım, bir rakipten kim öldü? Ha, yüz on koymuş aşağıda. Kanka solo kill mi atıyorsun aşağıda? Bizim Mürsel'le girdik. Mürsel solo kill atıyor aşağıda. <laughs> Y Z'yi dövemez ya normalde. Y Z büyük ihtimal bilmiyordur falan mı diyeceğim hani. Bakalım. Bu ne, manamız da bitti bizim. İlhamım var. Eğer görürsem deneyeceğim. Şuraya bir deneyeyim. Orada değilmiş. Canlanmasına bastı. Hiçbir işe yaramadı bizim plan. İtem çıkmayınca vurmuyor ya çar. Öleceğiz bak. Bekleyeceğim. Şu an muhtemelen direkt Kral sen mi geldin? Hoş geldin. Keşke gelmeseydin ama. İlhamı niye bastım bilmiyorum. Kesmiş olduk. Yürüyerek gelir üstüme diye düşündüm ama gelmedi. Kanka manam bitti. Ben bir base atmak istiyorum ama beni, beni bir destekleyebilir misiniz burada bir? Birazcık bir destek alırsam bir base'e gideyim geleyim en azından. Bir manamı yenileyim.
Ben mi öleceğim şimdi burada? Yapma. Yapma. Sakın ha. Ben base'deyim abi. Yeter, mana yok, bir şey yok. Yani yok, çok A D C olarak oynanmıyor ya. Çünkü ıı, hiç ekipman olmadan çok güzel hasar atan bir Clint var. Bir de karşımda fırtınayla başlamış. Buna rağmen çok güzel hasar atıyor Char. A D C olarak kesinlikle çok zor oynanması. Bir de hiç agresif yapmadım Clint'e. Ha, yapamıyorum çünkü ikinci becerisiyle beni sabitler. Geriden geriden vurur, rahatlıkla kaçar. Önce ikinci becerisini attırmam lazım falan. Kanka sen birazcık sanki fazla şey yaptın. Agresif yapmıyoruz diye. Fazla rahat davrandı. O kadar da değil kanka, o kadar da değil yani. Bir de önde miydi benden? Bakayım bir. Aynen, benden önde olmasına rağmen çok fazla rahat davrandı. Hala minyon kesiyordu. Böyle yaparsan direkt cezalandırırlar ama böyle yap kanka. Böyle yap. Şu videoyu bir halledeyim. Ya ormanda oynayınca çok geç kasılıyor. Koridorda en azından birebir de bir kill alma imkanın oluyor. Gank atıyorum A D C'ye, saldır diyorum, saldırmıyor. Böyle garip bir durum. Kulemizi açtık. Artık yukarıda çok bir işimiz yok. Görüş verdik ama önemi yok ya. Ölmezse bu arkadaş, bu arkadaşı bir dürtelim. Öldü zaten. Güzel. Hatta gel bir de açalım biz seninle Nox diyeceğim de bunun canı kalmamış. Üst koridor. Clint niye gözükmüyor hala? Clint niye yok? Clint aşağı gitmiş. Geldim. Güzel. Öl öldük. Yapacak bir şey yok. C C'nin ultisi. Yani mecbur arka taraftan çıkmam gerekiyordu. Ön taraftan çıkmaya çalışsam kesin ölürdüm. Buradan denedim. Buradan da sağ olsun C C rahat bırakmadı. Yani farmda iyi durumdayım da işte yeterli değil. Daha güzel bir oyun olabilirdi. Ya ormanda bazı maçlar oluyor. Her gittiğim koridordan tek atıp çıkıyorum. Çok öne geçiyorum. Zaten ondan sonra kimse duramıyor falan ama her maç olmuyor. Gerçekten çok şans gibi bir şey oluyor. Bir yerden sonra.
Niye sen çiçeği mi istiyorsun kral? Neyi senin derdin? Ya birlikte girmişlerdir, ona vermiştir ya. Bu oyun böyle arkadaşlar. Kimse oyun kazansın diye, kimse oyun kazanalım diye oynamıyor yani. Herkes aman arkadaşlarımla girdim eğleneyim. Kanka niye yürümeyi bırakıyorsun? Ne güzel tutuyordum seni ben. Üf. Başladın mı sen vurmaya?
Düşman kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
Kanka oralar bayağı bir sıkıntılıymış.
Geri çekil.
İkide iki mi attım ben orada? Azıcık daha direnebilseydim orada benim manyağım vardı ya. Keserdim hepsini.
Rakip katledildi.
Kısmet. Olduğu kadar. Yine fena değil skorumuz beş iki bir. Yani A D C koridorunda anca bu kadar oluyor diyelim. Bakalım daha, daha, daha güzel bir oyun çıkmazsa bunu atarım zaten. Biliyorsunuz artık. Deniyorum yani. Güzel olduğunu bilsem bile oyunun iki üç maç daha giriyorum muhakkak. Öyle bir kafadayım. Kral sen de gelip bizi kesiyordun. Burada yine ultisinde ölüyorsun yani. Enerjisi bitmişti. Ne olmuştu anlamadım ama.
Takımın bir kule yıktı.
Kanka burayı itelim. Sonra direkt Lord'a girelim. Çıkalım gidelim. Başka bir işimiz yok.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Şınını da attı o ama. Bakayım bir.
Katledildi. Katledildi.
Kanka bizim Y Z ne yapıyor bu arkadaş?
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs>
Bir düşmanı katlettin.
Ne yapalım? Girelim mi Lord'a? Bizim yin yok ama. Yine ölmüş. O zaman bekleyelim. Üst koridoru illa açacaktın. Helal olsun, açtınız yani. Kim itiyordu bilmiyorum sabahtan beri ama Feni'yi gördüm. Şimdi büyük ihtimalle odur.
Savaş Büyüsü beklemedi. Kuleniz saldırı altında.
Uy, çok hasar yedim. Çıkıyorum ben buradan.
Savaş büyüsü beklemedi.
Cyclops'un ultisine yatarım yani. Kanka Clint direkt beni gördü. O yüzden çıkıyorum oradan. Hadi be.
Düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Onu da çalamadık. Onu da çalamadık. <laughs> Güzel. O da iyiymiş. Hadi Lord'u alalım da bitirelim. Bak ya bomboş. Of. Hiç oyunda değilim ya. Hiç oyuna odak değilim.
Lord'u katletti.
Sıfır oyuna odağım cidden. Kötü oynuyorum. Niye böyle oynuyorum bilmiyorum. Halbuki farmım çok güzel yani. Atladığımı tekleyecek durumdayım. Ama hiç iyi oynamıyorum. Niye böyleyim?
Avın kokusunu alıyorum. Takımın bir kule yıktı.
Krallar orası çok uzak. Yetişmeye çalışıyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Bir düşmanı
Güzel. Biz de bedavadan bir kestik sonunda. Bir kill aldık yani.
Takımın bir kule ikide iki.
Güzel. Yok. İlla tutturacaksın yani ben de mi? Ben de biraz fazla zorladım. Bu öne geçmişliğimi kullanayım derken iki tane kill alınca hemen manyağa koşuyor insan. Aa, Clint sağ olsun hemen bizi kesiyor. Ne olacak yani biz de bir manyak atsak. Yani yeni uyandım. Kahvaltıyı yaptım. Hemen videoya geçeyim dedim. Ve hiç oyunda değilim. Kötü oynuyorum. Yani Roger diye mi bilmiyorum. Çünkü Roger'ı bu aralar oynuyorum aslında. Öyle klasikte takılıyorum. Roger güzel çar da.
Senin de sonun gelecek.
Yoksa oyuna mı odaklanamadım bir türlü anlamadım yani. Yuh Mürsel, o ne öyle, kırk dört kemer yükü görüyorum Mürsel'de. Ne yaptın be kral? on üç dakikada kırk dört çok fazla arkadaşlar. O kadar kastırtmayın yani karşınızda olursa. Vermeyin o kadar yük.
Katledildi.
Çok fazla, cidden çok fazla.
Öldü mü Feni? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. <laughs> Adam bir de oradan üstünü çattı. Full can çıktı ya. Canı az olur dedim. Aa, şaka gibi. Şuna bak. on bir skor aldıktan sonra beş kere öldük. Bomboş ölüyorum ya. Her ölümüm bomboş ölümdü ya. Niye böyle oldu be? Yani ölünür ölünür de bu kadar da boş ölünmez yani. Tamam hadi. Üst koridoru itmem. Yok, önce orta koridor iteyim, bir şey değil mi? Üst koridora hiç gitmeyeyim. Diyeceğim ama orası da sıkıntılı. Orayı kesin itmem lazım. Lord'a girdiler mi? Yo, Lord'da gözükmüyorlar. Niye? İşimize gelir de hani. Yine de insan bir soruyor. Niye girmediniz acaba? Kanka minyonu itmiyor muyuz cidden? Kimse itmiyor mu minyon? Başladı yine bu minyon mev- mevzusu.
Tabancam sahip olduğum tek silah değil.
Y Z çimende. Bir Atlantis mi alsaydım be? O ne can yenilemeydi öyle.
İkide iki.
Tamam, bunu yedik. Hatta keşke Atlantis alsaymışım yani. Sonuçta bir Vahama tarası mı var? Aynen, Vahama tarası varmış. Biz boşuna almamışız yani. Bitmiş bu arada. Ben de daha Feni'ye gidiyorum. Hepsi ölmüş. Bitti oyun. Tamam. Güzeldi ya yine. Ya dediğim gibi çok iyi oynayamadım ama cidden oyunda değilim arkadaşlar ya. Hiç oyunda değilim yani. Hiç oralı değilim. Bakayım. Skor tablomuza, hasar tablomuza da bakalım. M V P yine almıştır büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Aynen öyle. dokuz iki altın skor. Hepimiz altınmışız zaten. M V P'yi Mürsel almış. Gerçi en son kaç yükü vardı hiç, hiç bakmadım ama. Yani müthiş kemer yükü biriktirmişti. yüzde elli yedi tanklama. Mürsel yuh yani. Ve hepimizden çok da hasar vermiş. yüzde yirmi dokuz hasar. Ya ben büyük ihtimalle Y Z'yi bilmiyor deniyor diye düşünüyorum. Yoksa bu kadar çok yük vermez en azından. Ya da bu kadar çok ölmez. Mürsel helal olsun valla. yüzde elli yedi tanklama müthiş. Benim hasar da yüzde yirmi beş. Gayet güzel. Normal bir maçtı yani. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.